Merhaba. Elmas merhaba de. Elmas. Merhaba de anneciğim. Elmas'ı hatırladınız mı? Elmas'ı gördünüz mü siz? Merhaba. Çok da mutsuz. Sevimsiz Elmas. Sevimsizliği çok sıkılıyor. Çok sıkılıyor musun korona günlerinde anneciğim? Çok sıkılıyor musun? Sana da sokağa çıkmak yasak mı anneciğim? Çıkamam mısın? Çıkıyoruz, çıkıyoruz, yürüyoruz. Köpeklere biliyorsunuz, hayvanseverlere yasak değil. Hayvanlarının zorunlu ihtiyaçları için sokağa çıkabiliyoruz. Elmas'ın genel mutsuzluğu. Tadı yok. Neyse, yeni kitap Adalet. Epsilon Yayınevi. Fiyatı 25 TL. 25 TL etmez, 20 lira iyi. Karen Robards adında bir yazarımız, genç de bir yazar. Kitabın üstünde yazan cümle şu: bazen hukuku kendi eline alman gerekir. Yani olabilir. Özel fiyat 25 demiş. Bilmiyorum 25 demiş, 15'e mi aldım, 20'ye mi aldım hatırlamıyorum. Eski yani, bayağı oldu. Yıl içinde almışımdır. Diyor ki New York Times çok satan yazarı Karen Robards okurlarının nefesini kesecek romantik bir gerilim polisiye romanıyla geri döndü. Polisiye doğru, gerilim çok sayılmaz. Yani birkaç sayfada gerilim vardı. Romantik mi? Hayır değil. Ne bu biliyor musunuz? Amerikan filmlerinde ve kitaplarda sıkça karşılaşıp benim de bö dediğim işte böyle bir kadınla bir erkeğin olamayışı ve olamayışıyla da ilgili çok böyle aman amana hani böyle bizim kültürümüze göre çok geçerli olmayan sebepler. Ya biliyorsunuz kadın erkeğe kendini layık görmez bu kitaplarda sıkça. Kadın kendi potansiyelinin farkında değildir falan filan. Burada da adam birisiyle sevgilisi varken kitabımızın ana karakteri olan Jess'in sevgilisi onun patronuyla öpüşürken yakalanıyor ve ayrılıyorlar. Buraya kadar normal değil mi? Ayrıldın ayrıldın. Ne uzatıyorsun? Ne uzatıyorsun? Her seferinde onu görünce böyle şehvetli şehvetli cümleler, titremeler bilmem ne. Ondan sonra hayır yapmayacağım, hayır yapmayacağım, hayır olmamalı, uf kasları, uf bilmem neyi falan filan, zuk yatak. Yani ne alaka? Yatasın varsa yat, uzatma. Yani böyle kendinle ne cebelleşiyorsun? Çok ciddi bir, nasıl söyleyeyim, suçluluk duygusu. Orasını geçtik. Bu kitabımızın ana karakterindeki kızımız aslında bir Şeyde çalışıyor, Washington'ın en ünlü hukuk firmasında çalışıyor ve kritik bir dava alıyor ve hasbelkader davayı kazanıyor ve birden şirket ona yükselme, çok ciddi yükselme şanslanıyor ve haliyle bütün flash flash flashların odağında kalıyor. Fakat bu kız baktığı zaman da First Lady'nin kurban gittiği cinayette o arabanın içindeymiş. Haliyle gizli servisin gayri resmi tanık koruma programında olan da bir kız. Bu hani açığa çıkmaması gerekiyor. Ama açığa çıkıyor. Sevgilisi de kim? O gizli servis ajanı Mark. Neyse. Sonra bu davayı kazandıktan sonra kızın hayatında pek çok şey değişiyor. Öncelikle kızın yeteneklerini görüyoruz burada. Sorguluyor. Adalet. Adalet yeteneği çok gelişmiş ve vicdanlılık. Pozitif psikoterapi ekolünden yorumlayacak olursak adalet ve vicdanlılık yeteneği çok gelişmiş ve eminlik. Eminlik çok önemli. Emin olmak istiyor. Bununla ilgili kadın kendi pek çok riske atıyor ve bundan sonra başlayan bir sürü olay. Kitabımız kaç sayfa? 455 sayfa kadar. Fakat ben size bütün samimiyetimle söyleyebilirim ki bunun 300 sayfası, gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. 300 sayfası bu kararsızlıklar, betimlemeler, gün içindeki gereksiz detaylar falan filan. Bu gereksiz detaylardan hoşlanmadım. Vakit kaybıydı, anlamsız. Ama mesela şey yapabilirdi. İşte kızın ailesi biraz çarpık. Mesela bir kız kardeşi var. 17 yaşında, 18 yaşında ve hamile 7 aylık. Tamam, Amerikan kültüründe bu normal. Bekar anneler oldukça orada yaygın. Genç yaşta cinsel ilişkiye girilebiliyor biliyorsunuz. Hani yurt dışında her ülkede farklı bir kültür var. Katoliklerin yoğun olduğu bölgelerde bu işler böyle değil. Ama Amerika'nın en azından hani bildiğimiz kesimlerinde bazı dizilerden, bazı kitaplardan biliyoruz. Hani çok Amerika'ya gittim, her yerinde yaşadım hiç. Fakat bildiğimiz bir kesime uygun bir şey. Böyle bir anne, yani dağılmış bir ailenin kızı bu kadar iyi oluyor. Buna giden yolculuktan biraz bahsedebilirdi. Orada da kendini sürekli mesela suçlu hissediyor, fazla sorumluluk sahibi, birlik bilinci çok gelişmiş, aileyi bir arada tutmaya çalışıyor. En çok bu çalışıyor, çalışkan yeteneği var, başarı, hırs yeteneği var. Ondan sonra itaat yeteneği gelişmemiş. Ama ailesine karşı böyle değil. Sen ne kadar tatlı.
Mesela bunlar işlenebilirdi. Daha güzel. Ben satır aralarında yakaladığımız bir şey. Aslında bu tarz bir romana bence yakışırdı da. Yakışırdı yani ama işlememiş. Daha fazla betimleme. Yok ay ışığı, yok şu, yok onun kasları, yok işte eskiden nasıl sevişmişlerdi. Yok işte nasıl bilmem ne olmuştu. Hani o tarz şeylere çok eğilmiş ve bence bu keyifli değil. Yani ben okurken keyif almadım. Bunlar benim fikirlerim. Ama bunun dışında heyecanlı mı? Son sayfalarda coştu diyebilirim. Yani son 50-60 sayfada vay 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 falan oldum yani. Orada da bazı yerler uzatılmadı mı? Uzatıldı ama buna rağmen çok keyifle, yani gerçekten keyifle son sayfaları böyle koşa koşa, hatta bir sofraya götürdüm o derece okudum. Ama bunun dışında kitap yürümüyor. Çünkü ben bu kitabı zaten çok bıraktım elimden, geri başladım. Yürümüyor. Yani yabancı kitabın böyle olması çok şaşırtıcı olmuştu benim için. Hani böyle polisiye romanların özellikle. Değil mi anneciğim? Elma sen de şaşırmış olabilir misin? Çok şaşırmış yap. <gasps> Yap anneciğim. <gasps> Şaşırmışlığı. Hani o beni çok şey yapmıştı, şaşırtmıştı. Nasıl böyle olabildi diye. O yüzden durup durup döndüm, bir daha elime aldım. Almışken benim de böyle bir huyum var zaten. Bir şeye para verdim aldıysam bir kitaba bir şekilde okuyorum onu. Yani bıka bıka okuyorum. Allah diye diye okuyorum. Okuyorum yani. Bunu da öyle okudum. Sonu çok güzeldi ve şaşırttı. Sonu çok şaşırttı beni. Ama onun dışında kitap gerçekten bu betimlemelerinden dolayı ağır işliyor. Ama şöyle yapabilirsiniz. Kitabı alabilirsiniz. Baktınız ki adama ruhen yürüyor. Uzatma, geç. Ama seviyorsan bu tarz kurları gençler sevebilir. Oku lütfen. Hani bunun normal olduğunu da gör. Bu da önemli bir şey yani. İçinden çok pişmanlık duyuyorsun. Böyle bakınca eriyorsun ama kuyruk dik. Bu da bir tavır triptir yani. Türk kızları çok severiz. Severik tavır trip. Yani öğrenebilirsiniz. Bunun dışında kötü bir kitap diyemem. 10 üzerinden ama 5 vereceğim. Çok vermeyeceğim. Yeter. Yani çok uzundu çünkü. Gereksiz. Ama okunur mu? Okunur. Hani birine hediye alır mısın? Hani ilk düşündüğüm şey bu olmaz ama alınabilir. Neden olmasın? Böyle bir kitap. Yaz kitabı yani. Ne olacak? Kafa açmıyor. Evet. İşte bu. Ha, kızı da göstereyim. Bu. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.